Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, obby obby serimize devam edeceğiz arkadaşlar. Yanımda şu anda arkadaşlar İsmail Baba kanalının sahibi var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, diğer başucumda da arkadaşlar, yani önümde Akif, Akif diye arkadaşım var. Yanımda değil arkadaşlar. Şu Akif Uste yazan arkadaşlar kişi benim arkadaşım. Yusuf'la biz arkadaşlar sınıf arkadaşıyız. Akif Akif sok sokakta arkadaş edindik. Ee, Yusuf'la beraber. Ee, zaten Akif ve Yusuf'la ben aynı sitede oturuyorum arkadaşlar. O yüzden yani biraz bağlılığımız var yani arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu tarz obby oyunların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar sizden on like istiyorum arkadaşlar. Allah ya ben senin ya arkadaşlar ya önüme geçti. İçeriden. Arkadaşlar şu anda içeriden oynamaya çalışacağım. Büyük ihtimalle çok zor olacak. Arkadaşlar arkadaşım Akif oyun kastı diyor. Ama biz video çekeceğimiz için Yusuf'la yani o çıkacak galiba arkadaşlar. İçeriden de güzelmiş ya oynamak, değil mi Yusuf?
Aynen.
Ben de arka, ben arada sırada da Pinky oyna, Piggy oynarken de arkadaşlar içeriden oynuyor. Yani içeriden oynamak iyi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ödüm patladı. Arkadaşımın da böyle bir sahnesi var Piggy çekerken arkadaşlar. İçeriden oynuyor. Ondan sonra e, yanından e, e, şey Piggy arkadaşlar öyle bir korkuyor ki. Değil mi Yusuf?
Evet.
Yani, yani korkman normal bir şey. Yani siz de korkardınız arkadaşlar. Yani ben de korkarım. Ah be, düştük. Öyle bir durumda herkes korkar arkadaşlar. Ben dışarıdan oynayacağım arkadaşlar. Evet.
Bak. <gasps> Ah, Yusuf çok sinirlendim şu anda.
Ben de sinir oldum.
Ve arkadaşlar şu anda dışarıda çekiyoruz. Sesler için özür dilerim arkadaşlar. Gerçi garajda çekiyoruz da arkadaşlar. Garajdan da yine ses geliyor.
Evet arkadaşlar, onun için çok özür dilerim. Özür dileriz.
Evet arkadaşlar. Yani yapabilecek de bir şey yok yani arkadaşlar. Evde evde de çekemeyiz arkadaşlar. Sesler var.
Koronavirüsü olduğu için biraz sıkıntılı.
Sıkıntılı olabiliyor yani arkadaşlar. Şu anda yani mesafeli duruyoruz arkadaşlar. Ah, şu virüs belası bitse arkadaşlar çok güzel olacak gerçekten.
Evet. Sevdiklerimize kavuşsak.
Evet. Özellikle Yusuf. Yusuf'un babası arkadaşlar. E, nerede çalışıyordu söyle kendin.
Cezaevinde karantinada kalıyor.
Evet arkadaşlar.
yedi gün.
yedi gün karantinada kalıyor. O da özlüyor.
Onun için yedi gün görüşemiyoruz.
Evet arkadaşlar. Ah, ya. Evet ha. Hava soğudu değil mi Yusuf?
Evet.
Evet arkadaşlar, garajın kapa kapağını kapata kapatacaktım da arkadaşlar. Şey, elektrik kesilirse burada kalırız diye arkadaşlar. Ah be. O yüzden açık, o yüzden soğuk biraz arkadaşlar. Evet. Ah be. Arkadaşlar çok kötü, çok kötü sinirlendim. Bu video arkadaşlar büyük ihtimalle çok ve çok kısa olacak. Çünkü e, şey olacak, e, çok yerim yok arkadaşlar ve daha işlerim var arkadaşlar. O yüzden yapabileceğim bir şey yok.
Arkadaşlar ortalama sekiz ya da on dakika olacak.
on dakika belki olmayabilir arkadaşlar. Çünkü o kadar hafızam yok arkadaşlar. Özür dilerim. Ee, yapabilecek de bir şey yok. Büyük ihtimal, büyük ihtimalle arkadaşlar yedinci dakikasında ben video bitti koyup sizle son görüşmemi yaparım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitiririm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ses, seslerden özür dilerim. Burası iyi, biraz sesli olabiliyor arkadaşlar. Yani site sonuçta, yani ses olabiliyor arkadaşlar. Bakalım checkpoint'i alalım arkadaşlar. Allah. Uh, az kalsın gidiyorduk.
Son anda kurtuldum.
Değil mi? Evet arkadaşlar ya. Vallahi billahi gidiyorduk arkadaşlar.
Burası biraz zor.
Evet arkadaşlar. Çok kötü. Biraz arkadaşlar çan çantamdan dolayı da biraz arkadaşlar göremiyorum. O yüzden de o da bir sıkıntı var ama çantamdan vazgeçmem yani arkadaşlar. Bu çantayı bedavaya aldım arkadaşlar. Çok güzel bir çanta. Almanızı tavsiye ederim. Hiç Robux vermenize gerek yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu parkurda geçtikten sonra videomu sonlandıracağım. Ah. Arkadaşlar galiba sonlandıramayacağım. Neyse bir deneyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük bugün de videomuzun bir sonuna geldik arkadaşlar. Eyvah arkadaşlar, az kalsın düşüyordu telefonum. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ee, bu videoma abone, bana abone olmayı ve İsmail Baba kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İkimizin de videolarına like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Lafı çok uzatmadan arkadaşlar videomuzu bitiriyorum. İlk ikimiz de Yusuf'la beraber bay bay diyoruz.
Bay bay.
Bay bay. Diğerki video videomuzda görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.